Merhaba, ben Robinson Crusoe. Hani şu ıssız adaya düşüp yıllarca orada kalan fenomen. Arkadan gelen şu sesleri çıkaransa Cuma. Kışa hazırlık yapıyor. Cuma! Biraz sessiz ol, okurlarla konuşuyorum.
Tamam efendim.
Bah, o olmasa ne yapardım bilmiyorum. Tanıştığım güne şükürler olsun. Açıkçası önceleri zordu. Günler ve haftalar saçım ve sakalım gibi birbirine karışmıştı. Artık yalnızlıktan delireceğimi hisseder olmuştum. Ama zamanla bir şeyler değişti ve anlamaya başladım. Evet, bu ıssız ada beni içine hapsetmişti. Ancak aynı ada bana özgürlüğümü de verecekti. Benimle birlikte atılacağınız bu maceranın sonunda eminim siz de kendi adanızı keşfedeceksiniz. Romanda görüşürüz.